Ben Kütahya Gediz'den Pınar Şentürk. iki bin üç yılından beri kuaförlük yapıyorum. Aynı zamanda güzellik uzmanlığı belgemi de aldım. Salonumuzda sadece kuaförlük bölümü değil, aynı zamanda güzellik hizmetleri de var. Lazer epilasyon vesaire bunun gibi işlemlerimiz de var. Sezonun en gözde işlemlerinden birisi lazer epilasyon. Şu an çok rövanşta. Bayram önü yoğunluğumuz daha fazla. Eskiden bu kadar değildi ama son zamanlarda güzellik mesleğimiz daha fazla arttı, daha fazla talep var. E, bu, bizler de bu yolda ilerliyoruz. Üç tane çalışanımız var. Yazın daha çok çalışanımız oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Gelin başı yapıyoruz. Kaş bıyık alıyoruz. Zaten Gediz'de belki en iyi ve en güzel kaş bıyığı ben alırım. Bu konuda çok iddialıyım. Bunu da bütün çevrem bilir. Hani diğer meslek, meslektaşlarımız bu konuda bize alınmasın ama onlar da bilirler. Bayram önü, bayram dolayısıyla mesela gelin başı olacak gençlerimiz en çok bakımlarını yaptırıyorlar. Cilt bakımı yaptırıyorlar, kaş bıyık yaptırıyorlar, saç boyamalarını yaptırıyorlar. Ondan sonra tırnak bakımını yaptıran gençlerimiz var. En çok çok moda zaten. Bu son yılların en modası. Onun dışında bayramdan önce çok yoğunluğumuz olmuyor ama bayram mesela bir hafta kala özellikle sabah sekiz, akşam on iki, bir bazen sabahladığımız günlerde oluyor. Bu şekilde bir hafta boyunca devam ediyor. Sonrasında bayramda da bir sürü gelin başımız oluyor, nişan başımız oluyor. Hocam ben böyle alayım sizi. Teşekkür ederim. Yok. Hayır. iki bin üçte başladım bu mesleğe. Şu an otuz dört yaşındayım mesela. Benim çıraklığımda ve kalfalığımda bu yana, yani yıllar geçti üzerinden. O zamanlar mesela bakımlar bu kadar rövanşta değildi. Şimdi lazer epilasyonlar, diğer bakım bölümlerimiz mesela daha fazla. Eskiden kapalı kadınlar mesela hiç başını açmıyordu. Gizli gizli yaptırıyorlardı mesela, aman duyulmasın, aman kimse benim kuaföre geldiğimi bilmesin. Şu an mesela artık herkes geliyor. E, mesleğimiz çok fazla böyle çağ açtı yani. E, Gediz bu konuda çok güzel ilerledi. Yani e, gerek bayanlar gerek öğrenciler, bütün kadın adı altında herkes bakımlarını yaptırıyor. Yani burası olduysa bunlar da olmuş demektir.
Ben de buraya bakıyorum.
Hadi müşteriyle ilgili.
Saçını tara, fönleyiver. Gediz'de bayanlar zaten çok güzel bakımlı. Gediz halkımız çok bakımlı. Ayrıyeten e, erkek müşterilerimiz de mesela bakımlı. Lazer epilasyonlara geliyorlar mesela, bazı erkek danışanlarımız var. Gediz'de de bu e, çok fazla ilerleyecek. Gediz'deki bütün e, erkekler de çok bakımlı. E, bunun dışında geçtiğimiz yıllara göre fiyatlarımız da çok değişti. Mesela geçen sene yüz lira olan bir işlemimiz bu sene üç yüz lira oldu. Ekonomik kriz gibi e, bir şeyi biz de yaşadık yani. E, onun dışında e, bütün işlemlerimiz bu şekilde devam ediyor.
Evet evet, sıkıntı yok da. Lastik nerede bizim siyah lastik?